Lavrensiyum, rutherfordiyum, dubniyum ve seaborgiyum. Bu seferki bölümde bu dört elementi beraber konu almamızın sebebi, bölümün isminden de anlayacağınız üzere elementlerimizin askeri endişelerin ötesinde bilimsel ekiplerin yarışlarıyla keşfedilmiş olmaları. Ancak bu seferki konumuzu elementlerin fazlalığı sebebiyle dört bölümde anlatıyoruz. Peki bu bölümde ele alacağımız dört element ne zaman keşfedildi? Her biri nasıl adlandırıldı ve nasıl sentezlendi? Elementlerimizin keşfi sırasında ne gibi olaylar yaşandı? Elementlerin Hikayesi otuz ikinci bölüm başlıyor. on dört Şubat bin dokuz yüz altmış bir. Albert Ghiorso, Torbjorn Sikkeland, Almon Larsh, Robert M. Latimer ve çalışma arkadaşlarından oluşan Berkeley'deki nükleer fizik ekibi, ağır iyon doğrusal hızlandırıcısında hızlandırdıkları Bor on ve Bor on bir çekirdekleriyle üç farklı Kaliforniyum izotopundan oluşan üç miligramlık bir hedefi bombardıman etti. Ardından yapılan ölçümlerle Berkeley ekibi, Element yüz üçün iki yüz elli yedi numaralı izotopunu keşfettiklerini duyurdu. Daha sonra gözden geçirilen sonuçların ardından bulunan izotop iki yüz elli sekiz olarak güncellendi ama Element yüz üçün keşfedilmiş olduğuna kesin gözüyle bakılıyordu. Sovyet Rusya'daki Dubna ekibi ise buna itiraz etti. Dubna ekibinin itirazlarından pek çoğuna cevap verilse de cevapsız kalan bir itiraz vardı. Bombardımana tutulan hedefteki en yaygın izotop Kaliforniyum iki yüz elli iki idi ve bu izotopun boron çekirdekleriyle reaksiyonu sonucu yalnızca dört nötron yayarak Element yüz üçün iki yüz elli sekiz numaralı izotopu üretilebiliyordu. Ve bu da Berkeley ekibinin analizlerde karşılaştığından daha dar bir verimlilik eğrisi çıkmasına sebep olmalıydı. Yine de Berkeley ekibi Element yüz üçe siklotronun mucidi olan Ernest Lawrence'a atfen L W sembolü ile lavrensiyum adını vererek keşif başvurusunda bulundu. İnorganik Kimya İsimlendirme Komisyonu bu ismi kabul etti ancak sembolü L R olarak değiştirdi. Keşfin bu şekilde kabul edilmesi daha sonra Dubna ekibi tarafından acelecilik olarak nitelendirildi. Durumu kabullenemeyen Dubna ekibi, Element yüz üç üzerinde çalışmak için bin dokuz yüz altmış beş yılında kolları sıvadı. Amerikyum iki yüz kırk üç atomlarını oksijen on sekiz çekirdekleriyle bombardıman ederek Element yüz üçün iki yüz elli altı numaralı izotopunu analizlerde tespit edilen ve iki kere bozunan iki yüz elli altı izotopunun ürünü olan fermiyum iki yüz elli iki atomlarına bakarak keşfettiklerini duyurdular. bin dokuz yüz altmış yedide deneye devam edildi ve iki yüz elli altı izotopuna ek olarak iki yüz elli yedi izotopu da elde edildi.
Dubna ekibi Berkeley ekibinin bulamayıp kendilerinin bulduğunu iddia ettikleri bu elemente rutherfordiyum adını verdiler. bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmişte iki taraflı olarak deneyler devam etti. Dubna ve Berkeley ekibi bir rekabet halindeydi ama her ikisi de element yüz üçün son aktinit elementi olduğunu doğruladı. Kavgayı sona erdiren kesin keşif ise bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki iki yüz elli beş ve iki yüz altmış izotopları arasındaki bütün izotopların nükleer bozunma özelliklerini incelemeyi amaçlayan Berkeley deneyi başardı. I U P A C farklı tarihlerde toplanan konferanslarında elementin keşfinin Berkeley ve Dubna'nın ortak çalışmalarının bir sonucu olduğuna hükmetse de literatüre yerleşen lavrensiyum ismini korudu. Böylece bir element daha periyodik tabloya girmiş oldu. Bilimsel rekabetin ürünü olan bir diğer elementimiz ise rutherfordiyum. Rutherfordiyum ilk olarak bin dokuz yüz altmış dörtte Dubna ekibinin plütonyum iki yüz kırk iki hedefine neon yirmi iki iyonları çarptırılarak üretildi. Üretilen bu ilk rutherfordiyum iki yüz altmış izotopuydu. bin dokuz yüz altmış altı ve bin dokuz yüz altmış dokuzda deney tekrarlandı ve yapılan ölçümlerde yüz dört atom numaralı bu yeni elementin periyodik tabloda hafniyumun altında yer alan element olması gerektiği anlaşıldı. Berkeley ekibi ise bin dokuz yüz altmış dokuzda Kaliforniyum iki yüz kırk dokuz hedefini karbon on iki ile bombardıman ederek rutherfordiyum iki yüz elli yedi izotopunu elde etti. Ardından bir isimlendirme tartışması da element yüz dörtte meydana geldi. Dubna ekibi yeni elementi önce kendilerinin tespit ettiklerini iddia ettiklerinden Sovyet nükleer araştırmalarının eski başkanı Igor Kurchatov'un onuruna Kurchatovium adını önerdiler. Bu isim Sovyet bloğu kitaplarında elementin resmi adı olarak kullanılmıştı. Amerikalılar ise nükleer fiziğin babası olarak bilinen Yeni Zelandalı fizikçi Ernest Rutherford'u onurlandırmak maksadıyla yeni element için rutherfordiyum ismini önerdiler. bin dokuz yüz doksan ikide I U P A C Transfermium Çalışma Grubu keşif iddialarını değerlendirdi ve her iki ekibin de bin dokuz yüz altmış dokuzda yüz dört elementinin sentezine eş zamanlı kanıtlar sağladığı ve keşif hakkının iki grup arasında paylaşılması gerektiği sonucuna vardı. Sonrasında isimlendirme konusunda anlaşma sağlanamayınca I U P A C bir sürü elemente atom numarasının Latince adı olan Ununquadium ismini geçici olarak verdi. Bu diğer birçok tartışmalı element için de uygulanacaktı. Sonrasında bu elementler arasında adil bir dağılım yapılarak en baştan isimlendirildi. Böylece geçici olarak Ununquadium olarak adlandırılan element bin dokuz yüz doksan yedi yılında rutherfordiyum ismiyle periyodik tablodaki yerini almış oldu.
Bilimsel rekabetiyle keşfedilen bir başka elementimiz ise dubniyum idi. Dubniyum ilk olarak bin dokuz yüz altmış sekizde Dubna'daki Ortak Nükleer Araştırma Enstitüsü'nde tespit edildi. Amerikyum iki yüz kırk üç hedefinin neon yirmi iki iyonlarıyla bombardımanı sonucu element yüz beşin iki yüz altmış ve iki yüz altmış bir numaralı izotopları elde edildi. Nisan bin dokuz yüz yetmişte ise Berkeley ekibi Kaliforniyum iki yüz kırk dokuzu nitrojen on beş iyonlarıyla bombardıman ederek element yüz beşi sentezlediklerini iddia ettiler. Dubna ekibi ise Mayıs ve Haziran bin dokuz yüz yetmişte daha önce yaptıkları deneyi iki kez tekrarlayıp sonuçları çeşitli şekillerde analiz ederek element yüz beş sentezini kendilerinin yaptıklarını yeniden duyurdular. Ancak Berkeley ekibi, Dubna ekibinin keşif makalesinde elemente bir isim önermemesinden hareketle keşifte bir güvensizlik olduğundan şüphelenerek keşfin peşine düştü. Bunun üzerine Dubna ekibi biraz daha veriler duyurduğu makalesinde element için atomik yapı ve kuantum teorilerinin kurucusu Danimarkalı nükleer fizikçi Niels Bohr'un onuruna Bohrium adını önerdi. Ancak okunuşunun bor elementiyle karışmaması için kısa süre sonra bu öneriyi Niels Bohrium olarak güncelledi. Dubna ekibi tarafından önerilen bir diğer isim ise dubniyum'du. Buna karşılık olarak Berkeley ekibi de yeni elementin nükleer kimyanın babası Alman kimyager Otto Hahn'ın adını taşıyan Hahnium olarak adlandırılmasını önerdi ve böylece bir element isimlendirme tartışması yarattı. Bu tartışma bin dokuz yüz doksan yedideki I U P A C toplantısında elemente son olarak dubniyum isminin tanımlanmasına kadar yeni isim önerileri eklenerek devam edecekti. En sonunda geçici olarak Unnilpentium ismiyle periyodik tabloya giren element yüz beş, dubniyum adıyla periyodik tablodaki yerini almış oldu. Bu bölüme konu aldığımız son elementimiz ise seaborgiyum. bin dokuz yüz yetmişteki element yüz dört ve yüz beşe yönelik sentez deneylerinin ardından Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvarı'nda Albert Ghiorso ve arkadaşları tarafından Kaliforniyum iki yüz kırk dokuz hedefine oksijen on sekiz bombardımanı yapılarak element yüz altı üretmek amacıyla bir deney gerçekleştirildi. Ancak o zamanki raporlamada element yüz altıya yönelik bir doğrulama yapılamadı. bin dokuz yüz yetmiş ikide HILAC hızlandırıcısında güçlendirme çalışmaları yapıldığı için cihaz kullanım dışıydı. Bu da ekibin deneyi tekrarlamasını engelledi ve kapatma sırasında veri analizi yapılamadı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Dubna'da Yuri Oganezyan liderliğindeki Rus araştırma ekibi de kurşun iki yüz sekiz ve kurşun iki yüz yedi hedeflerinin hızlandırılmış krom elli dört iyonları ile bombardıman edilmesi sonucu element yüz altıyı ürettiklerini raporladılar. Bu deneyden birkaç ay sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte Albert Ghiorso ve arkadaşları bin dokuz yüz yetmiş birdeki deneyi tekrar denedi ve Berkeley ekibi Ghiorso'yu hayrete düşürecek yeni verilerin bin dokuz yüz yetmiş bir verileriyle uyumlu olduğunu fark etti. Dolayısıyla orijinal veriler daha dikkatli analiz edilseydi, element yüz altı aslında bin dokuz yüz yetmiş bir yılında keşfedilmiş olabilirdi. Bunun üzerine keşfe hangi ekibin üstleneceği konusunda tartışmalar başladı.
Neyse ki iki ekip de elemente isim önermedi ve böylece keşif hakkı tartışmasının yanında bir de isim tartışması doğmamış oldu. bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar süren keşif tartışmasında ise I U P A C Transfermium Çalışma Grubu, Seaborgiyum iki yüz altmışın Sovyet sentezinin verim eğrileri ve açısal seçim sonuçlarında olduğu gibi eksik olması nedeniyle yeterince ikna edici olmadığı, buna karşın seaborgiyum iki yüz altmış üçün Amerikan sentezinin bilinen yavru çekirdeklerle sıkı sıkıya bağlı olması nedeniyle ikna edici olduğu sonucuna vardı. Bu nedenle Transfermium Çalışma Grubu bin dokuz yüz doksan üç raporunda Berkeley ekibini resmi kaşifler olarak kabul etti. Böylece Berkeley ekibi elemente isim verme hakkını elde etmiş oldu. Ekip içerisindeki kararsızlıklar devam ederken Ghiorso elemente ekip üyelerinden Glenn T. Seaborg'un adının verilmesini önerdi ve bin dokuz yüz doksan dört yılında I U P A C tarafından seaborgiyum ismi resmen kabul edilmiş oldu. İşte bu, bilimsel rekabetin ürünü olan dört element, lavrensiyum, rutherfordiyum, dubniyum ve seaborgiyumun hikayesidir. Böylece otuz ikinci bölümün de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.